Merkezler, merkezi otorite dediğimiz o algıyı, o olayı gerçekleştiriyorlar Zonguldak veya bütün Türkiye'de böyle oluyor.
Şu anda milletvekili Erkan Haberal ve Murat Kotra içeride bir görüşme gerçekleştiriyorlar. Acaba sence içeride ne konuşuyorlardı, neyi tartışıyorlardır? Yani çünkü gerginliğin havasını mı almak istiyorlar? Neler konuşuyorlardı içeride sizce?
Yani içeride şu an izlenecek yol haritasını belirliyorlardı. Tabii ki herkes kendi listesini, kendi divanının oluşmasını ister. Haliyle divan oluştu mu kongreyi o yönetecek, ilçe seçim kuruluna devredecek daha sonra. Tabii ki bu şekilde olaylar her kongrede normaldir. Gerginlikler olabilir, normaldir. Ben gazeteci olarak çok gergin kongreler de gördüm. Kavga çıktı, kürsülerin devrildi. Siz daha iyi bilirsiniz, İYİ Parti'nin mesela burada gene aynı yerde kongresinde kürsüler devrilmişti.
Evet.
Dediğim gibi içeride Murat Kotra ve Erkan Haberal kendi listesini seçtirmek için bir yöntem düşünüyorlardır. Onlar tabii burada çok, onlar ulusal siyasetçi oldukları için ve aşağı yukarı ben Murat Kotra'nın 90'a yakın divanını yönettiğini biliyorum. O şekilde olduğunda kendileri bir yol haritası bulurlar ve bir çıkış yolu ya bir formül vardır bu şu an bu şeyden.
Ve sonuç olarak Varol Demirköse mi diyorsunuz?
Zaman zaman siz Murat Kontra ile bir araya geliyorsunuz. Siz de ziyaretlerde bulunuyor kendileri.
Tabii.
Hiç bu konuları görüştünüz mü? Murat Kontra'nın adayı var mı kafasında? Böyle size bir bilgi verildi mi hiç?
Murat Kotra'nın bana ziyaretlerinde biz kendisiyle parti işlerini konuşmadık. Gazeteci, siyasetçi ilişkimiz oldu sadece. Ha biliyorsunuz her siyasetçi her yeri ziyaret eder. Tanıdığım, eskiden tanıdığım bir siyasetçidir kendisi. Benim adayım şudur dememiştir. Genel merkez her zaman kendi de her yerde bu beyanı bulunur. Genel merkez kimi gösterecek derse ben onu desteklerim dedi. Yani bu herhangi biri de olabilir dedi, başkası da olabilir. Yani çok abesle iştigal söylüyorum şimdi. Mesela Ergin Özkul aday olsun, ben Ergin Özkul'u desteklerim.
Yani
Yani genel merkez kimi işaretliyorsa biz onun yanındayız dedi kendileri.
Algı. Tabii şimdi MHP'de lideri,
O zaman Varol Demirköse'ye mi işaretli? Şu an öyle gözüküyor.
tabii genel merkez öyle dediyse haliyle genel merkezin adayı ve Murat Kotra'nın desteklediği aday da
Genel merkez evet.
Birleşik Arap Emirlikleri'nden Bahreyn'e, Suudi Arabistan'dan Umman ve Ürdün'e kadar çemberi genişletmektedir. Yeni tip koronavirüs, yeni ve henüz tam olarak anlandırılamayan bir dünyanın kapılarını açarken etrafımızda, yani deniz ve kara sınırlarımızın mücavir bölgelerinde emperyalizmin yeni senaryoları tedavüle sokmuştur.
Belirsiz ve kaotik bir dünya tablosu karşımızdadır. Siyasi ve ekonomik operasyonlar diplomatik ve askeri şantajlarla desteklenmektedir. Fransa çıbanbaşıdır. Yunanistan kriz odağıdır. Güney Kıbrıs Rum yönetimi ganimet avındadır. Türkiye ve İslam'a kim ters ve miyop bakıyorsa şer bir ittifakın içindedir. Türk milleti bu çağda da mazlumların sesidir. Mağdur milyonların sözcüsüdür. Adalet ve hakkaniyetin yılmaz savunucusudur. Kara ve deniz sınırlarımız ihlal, tarihsel kazanımlarımız inkar edilmektedir. Milli bekamız her cephede saldırıya uğramaktadır. Gün bir olma, Büyük Türkiye hedefine buluşma günüdür. Gün milli güvenliğimizi ve milli çıkarlarımızı tek nefes halinde müdafaa günüdür. Milliyetçi Hareket Partisi terörden ekonomik ablukalara, bölgesel ve küresel oyunlardan diplomatik ve siyasi baskılara kadar yaşanan pek çok sorun karşısında milletimizin ve devletimizin cesaretle yanındadır. Kimin ne söylediğinin, neyi dayattığının önemi yoktur. Kimin hangi suçlamayı yaptığının da herhangi bir değeri yoktur. Varsın hainler güç birliği yapsınlar. Varsın çıkarcılar işbirliği yapsınlar. Alayı gelsin. Hepsi birlik olup karşımıza çıksınlar. Allah bes baki heves deriz. Bütün ezberleri ve tuzakları bozarız. Bütün kirli hesapları muhataplarının başlarına geçiririz. Çanakkale'yi geçilmez yapan irade oluruz. Şerefimizi çiğnetmeyiz. Milli mücadele şuuruyla dolup taşan müstevlileri ve Türkiye'nin yıkımını amaçlayan kokuşmuşları her saha ve zeminde kaçtıkları yere kadar kovalarız. Milliyetçi Hareket Partisi cesaretini tarihinden, ilhamını ecdadından, iradesini büyük Türk milletinden almaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi zalime, haine, teröriste, FETÖ'cüsünden PKK'lısına kadar Türkiye kefen biçen alçaklara sonuna kadar mücadeleden yanadır. Yılmayacağız, yıkılmayacağız, teslim olmayacağız, nihayetinde başaracağız. Türkiye'nin kuyusunu kazanları mağlup, eğer yüzleri varsa da mahcup edeceğiz. Cumhur İttifakı'yla Türk milletinin hayal ve hedeflerini gerçekleştireceğiz. Tehdit ne kadar fazla olursa olsun dayanacağız, sabredeceğiz. Önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyerek istiklalimize ve istikbalimize sahip çıkacağız. Bunun için de fitne çıkaranları ayıklayacağız.
Bozgunculuk yapanları ayıracağız. Algı oyunlarına, sinsi hesaplara, demokrasi ve özgürlük boyası sürülmüş soytarılara bu ülkeyi kurban vermeyeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi güvencedir. Milliyetçi Hareket Partisi milli mensubiyetin övünç kaynağıdır. Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'yi kafeslemeye çalışan yerli ve yabancı odaklara ebediyen hasımdır. Aziz dava arkadaşlarım, siyasetimizin öznesi ve önceliği insandır. İnsanın mutluluğu, refahı, huzuru günümüz ve siyasetin ana konusudur. Siyaset anlayışları, siyaset üslubu ve siyaset tercihleri bu temel üzerine şekillenmektedir. Nerede bir insan varsa, nerede bir insanın karşılaştığı problem görülüyorsa, siyaset bunların çözümüne kafa yormak, strateji geliştirmek ve sonlandırmak mecburiyetindedir. Kaldı ki günümüzün siyaset algısı ve ulaştığı seviye bunu gerektirmektedir. Sorunların bir kısmını göz ardı ederek yalnızca belirli alanlara ilgi göstermek, diğerlerini yok saymak, eksiz ve kusurlu bir siyasetin sonucudur. Toplum ve onun milli kimlik oluşturmuş hali olan millet, yalnızca tarihin akışını içinde sosyal ve kültürel bir beraberliğin adı değil, aynı zamanda bir arada yaşamayı istemiş olmanın gereği olarak politik bir uzlaşmanın da mecmudur. Çağdaş bir yönetimde ne ferdi toplumun içinden çıkartıp yalnız başına soyut bir değer olarak tanımlamak gibi bir anlayış geçerlidir. Ne de tek tek insanın dikkate alınmadığı bir toplum algısı siyasetin konusu olmalıdır. Tarih boyunca insan olmanın bitmek tükenmek bilmeyen arayışları bugün de daha şeffaf ve demokratik talepler halinde devam etmektedir. Bundan sonra da edecektir. Nasıl yaşayacağına, nasıl barınacağına, nasıl besleneceğine yönelik temel hayat ihtiyaçlarının yanı sıra insanlık artık nasıl yönetileceğini, nasıl güvende kalacağını, hangi haklara sahip olacağını da belirleme gücüne ve katılım yetkisine sahip olmuştur. Yalnızca demokrasilerin sunabileceği bu tarihi imkanlar ve tercih etme seçeneği beraberinde siyasi akımlara ve siyaset adamlarına kıyasıya bir rekabet ve yarışma ortamı da getirmiştir. İnsanlar kendilerine ulaşan sayısız mesajlar arasından hayatlarına ve beklentilerine yakın ve ikna edici bulduklarından birine değer vererek geleceklerini belirleme fırsatını bulmaktadır. Daha onurlu, daha tok, daha özgür, daha kudretli, daha güvenli, daha kaynaşmış gibi sayısız ve karmaşık insani ve toplumsal arayışlara cevap verecek siyaset anlayışları bir adım öne çıkmaktadır.
Bu şartlar altında Türkiye'nin yarınları milli ve ahlaki bir ruhu olan Cumhur İttifakı'yla ve bununla mündemiç Cumhurbaşkanı hükümet sistemiyle belirlenecektir. Siyasetçinin bir görevi de tek tek fertlerden meydana gelen ve bir arada bulunarak toplumu oluşturan beşeri varlığın içindeki doğal ben ve biz algısını bozmadan bir ahenk içinde yaşatabilmektir. Nitekim Milliyetçi Hareket Partisi'nin de gayesi budur. Millet oluşumunu ve millete şuurla bağlılığın tanımı olan milliyetçiliği esas alan bir siyasi hareket olarak fertlerin sorunlarını çözerek, milletimizin de sorunlarını çözerek millet eksenli ve insan odaklı bir anlayışı özümsediğimiz gerçektir. Elbette saha ve siyasi çalışmalarımız da bu gerçeğe bağlı olmalıdır. Bugüne kadar devam eden 50 yılı aşkın siyasal hayatında partimiz günlük siyasete alet olmamış, kalıcı ve sürekli hamleleri ve hedefleri savunarak popülist siyasetin kirliliğinden hep uzak durmuştur. Meselelere milli ve stratejik bakmış, bunda da muvaffak olmuştur. Özellikle milli bekanın ağır tehditlere maruz kaldığı son yıllarda verilen yüksek mücadele tarihi süreç içinde doğru okunursa varlığımızın ve mevcudiyetimizin milletimizin için anlamı ve önemi daha iyi anlaşılacaktır. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi 50 yılı aşkın uzun ve zorlu yolculuğun sonunda milletimizin gönlünde yer bulmuş, taban tutmuş, kökleşmiştir. Artık hiç kimsenin göz ardı edemeyeceği partimizin siyasal varlığı, Türkiye üzerinde düşünceleri olan herkesin milletimiz için iyi veya kötü emeller besleyen her unsurun mutlaka dikkate almaları gereken bir kudret halini almıştır. Bu kazanımdaki payınız çok yüksektir. Bu itibarla üzerlerine titrediğimiz bu muhteşem eserin ve kadrolarımızın siyasal mücadele alanı dışında başka emeller uğruna israf edilmelerine, geleceklerinin başka istikamette sürüklenmelerine asla göz yummayacağımızı bu vesileyle ifade etmek isterim. Partimizin ulaştığı kuvvet ve mevki kolay elde edilmemiştir. Yaşanan olaylar, organize saldırılar, yıldırma çabaları, iftiralar ve suçlamalar hepinizin bildiği gerçeklerdir. Milliyetçi Hareket Partisi bunları sabırla, akılla, heyecanla, şuurla ve imanla adım adım aşarak bugünlere gelmiştir. Üç hilal ülkemin her yanında binbir fedakarlıkla kendi sorun ve sıkıntılarını sineye çekerek milletimizin sorunlarını sırtlayan, Türkiye'nin geleceğini omuzlamak isteyen aziz dava arkadaşlarımın, yani sizlerin elinde daha da yükseklere ulaşacaktır.
Kutlu emanet titizlikle korunacak, geleceğin ülkücü nesillerine tevdi edilecektir. Milliyetçilik, bulunması kaçınılmaz olan heyecan ve hamasetin de üzerinde eğitimden sanata, bilimden spora, ekonomiden çevre sorunlarına, sağlıktan yönetime kadar her alana nüfuz etmesi gereken birlikte yaşama projesidir. Millet varlığı ile iç içe geçerek gelecek oluşturma stratejisidir. Bizler görevimizin farkındayız. Yapacaklarımızın şuurundayız. Bu nedenle istiklal için birlik diyoruz, istikbal için dirlik kararındayız. Ve diyoruz ki kazanan Türkiye olacaktır, kazanan Zonguldak olacaktır. Şu anda yapılmakta olan ilk kongremizin nice güzelliklere ve diriliş müjdelerine vesile olması samimi niyazımdır. Sizlerden isteğim davanıza her şartta sahip çıkmanızdır. Ağız birliği, fikir birliği, ülkü birliğiyle hareket etmeniz arzum ve talimatımdır. Oyunlara gelmeyiniz. Soğukkanlılığınızı kaybetmeyiniz. Vizyonu yetmeyenlerin nefeslerinin tükendiği yerde terk etmeleri, hızlı koşanların soluk almak için duraksamaları ve hatta farklı etkilerin sonucu değişmeleri, dönüşmeleri, umutsuzluğa düşmeleri mümkündür ve beklenmelidir. Bu nedenle bize düşen görev kafa karıştıran, akıl çelen, zihin bulandıran defolu zihniyetlerin etki alanına itibar etmeden hak bildiğimiz yolda arkamıza bakmadan hızlı adımlarla yürümektir. Bu yol bizi ülkülerimize taşıyacaktır. Asla hatırınızdan çıkarmayınız ki Türkiye sevdamız, Türk milleti mensubiyet onurumuzdur. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kongrelerinde kaybeden yoktur. Kazanan ise bütün dava arkadaşlarımdır. Saflarımızı sıkı tutacağız. Şehitlerimizin aziz hatıralarına leke sürmeyeceğiz.
Canlı yayındayım şu an.
Milliyetçi Hareket Partisi, Türk milletinin milli ve manevi değer ve birikimlerini yeni atılımların güç merkezi yaparak onu ilelebet yaşatacak büyük bir siyasi ve fikri hareketin adıdır. Bu ad ve ahlak dünya var oldukça yaşamaya devam edecektir. Hepinize güveniyor, hepinize inanıyorum. Her birinizi Cenab-ı Allah'a emanet ediyor, üstün başarılar diliyorum. Allah'tan dileğim bizleri mahcup etmemesi, yanlışa ve yozlaşma akıntısına düşürmemesidir. Şu anda kongre salonunda hazır bulunan her kardeşimi, ilimizde yaşayan her vatandaşımızı canı gönülden selamlıyorum. İstiklal için birlik, istikbal için dirlik, kazanan Türkiye olacak. Sağ olun, var olun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı.
Evet, Murat Kotra'nın konuşmasını dinlediniz. Partililer coşkuyla şu anda kendisini alkışlıyorlar. Az sonra da biz kendisinden rica edeceğiz. Canlı yayınımızı almak isteyeceğiz.